on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı bu kapsam içinde Hendek Gençlik Merkezi'nde bir de yüzme yarışmamız var.
Teşekkür ederiz.
Bu güzel tesislerde.
Evet.
Bu güzel başkanımız Sayın Ali İnci'nin başarılı çalışmaları sonucu.
Etkinliklerimiz devam ediyor.
Evet.
Ve bugün bu etkinlik devam ederken bugün bir de Hendek Gençlik Merkezi'nde yüzme müsabakalarımız var. Gençlik Haftası nedeniyle. Ee, çok güzel kutlanıyor Gençlik Haftası ve, ve halkımız da sabahın erken saatinde çocuklarıyla birlikte müsabakaları seyretmeye geldiler. Bu bizim için çok sevindirici bir olay. Yani gençlerle birlikte anne babalar pazar gününde böyle bir etkinliğe katıldığından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum ben. E, ve burada baktığımız zaman bir yıl oluyor e, bizim buradaki yüzme havuzunu açtığımızı. Ve bir yıl içerisinde iki yüz elli sporcumuz oluştu. Çok güzel bir sporcu kitlemiz var. Ve bu iki yüz elli sporcu, öyle inanıyorum, önümüzdeki yıllar Türkiye şampiyonu demiyorum. Ben Avrupa ve dünyada derece edecek sporcuları biz buradan yetiştireceğiz. Geçmişte, geçmiş e, yıllarda başlatmış olduğumuz karatede dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonları yakaladık.
İnşallah.
Ve güreşte dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonlarını yakaladık. Voleybolda şu anda Hendek takımı Aroma Ligi'nde bayanlarda final müsabakası yaptık. E, baktığımız zaman atletizmde Türkiye'de iyi bir yerdeyiz ve bütün spor dallarında iyi bir yerdeyiz. Şimdi futbolla alakalı da başlatmış olduğumuz çok büyük bir stadyum var. İşte otuz beş bin kişilik rahatlıkla yapılabilecek bir alan içerisinde başlatmış olduğumuz bu stadyumda inşallah önümüzdeki yıl gençlik bayramlarının, gençlik etkinliklerinin yapılmış olduğu, tabii o eski on dokuz Mayıs'lar değil, geçmişteki on dokuz Mayıs'ları biliyorsunuz, biz belediye araçlarını yürütüyorduk, kamyonları yürütüyorduk. Böyle bir bayram olur mu? Böyle gençlik bayramı olur mu? Yani düşünebiliyor musun? Efendim ne alakası var yani belediyenin araçlarının, kamyonlarının bayramda <laughs> yürümesi on dokuz Mayıs bayramında? Ama maalesef demir perde ülkelerine uygun olan o bayramlar bitti. Şimdi ise gerçekten dünya gençliğine, dünyanın değişik ülkelerine gelen gençlerimizi biz Hendek'imizde ağırlıyoruz. Onlarla birlikte bayramlar kutluyoruz, etkinlikler yapıyoruz. İşte bundan e, çok kısa bir e, önce Türksoy'la birlikte Hendek Belediyesi yaklaşık on yedi ülkeden getirdiğimiz gençlerle burada büyük bir etkinlik yaptık. İşte bunları bayram haftası içerisinde yapmayı hedefliyoruz. Şimdi o yapacak olduğumuz çok büyük alanda Allah nasip ederse önümüzdeki yıl otuz kırk bin insanla kutlanan gençlik bayramları, ki bu Böyle özel bir çalışma değil. Etkinlikte kulüplerin, efendim ferdi e, şeylerin, e, etkinlik yapabilen kültür merkezlerinin katılımıyla çok güzel bir inşallah önümüzdeki de daha büyük etkinlik yapacağız. Bu yıl yaptığımız etkinlikler de güzel etkinlikler oldu. Yani Hendek halkı çok mutlu bundan.
Elbette.
İşte yüzmedeki insanlarla konuşursanız, sorarsanız onların ne kadar mutlu olduğunu, ne kadar memnun olduklarını görmüş olursunuz.
Net bir şekilde görebiliriz.
Evet.
Merhaba.
Sizi önce tanıyalım.
Ben Serap Aydoğduoğlu.
Burada bulunma sebebiniz?
Yarışmalar için geldik. <laughs> Yüzme yarışmaları için geldik.
Yarışanınız mı var?
Oğlum var.
Oğlunuz mu?
Evet oğlum.
Derecelerin ne, adın ne?
Benim adım Emre Aydoğduoğlu. Derecem iyi.
E kaç tane madalya aldın böyle?
Üç tane.
Kaçıncılıklar bunlar?
Bu birincilik. Bunlar da üç, üçüncülük.
Evet, bu ilk madalyaların mı? Daha önce madalya aldın mı?
Aldım.
Neler aldın, nerede aldın?
İstanbul Anadolu yüz, yüzme okulunu aldım. Ee, bir, bir tane aldım.
Peki.
Fatma Camcı, edebiyat öğretmeniyim.
Nereden?
İstanbul'dan geliyoruz.
İstanbul'dan.
Aydınoğlu Kulüp'te.
İstanbul'dan yarışma için mi geldiniz buraya?
Yarışma için geldik Aydınoğlu Kulüp'te.
Kim yarıştı?
Kızım yarıştı.
Dereceleri ne oldu?
Ee, iki ikincilik, bir üçüncülük aldık.
O maşallah.
Birinciliği kıl payı kaçırdık. Çok üzüldü, çok ağladı. Bir dahakine.
Öyle mi? Gel bakayım yanıma. Böyle yarışmalarda <laughs> kaybedince ağlamak var mı?
Yok.
Yok. Peki. Sen neler söyleyeceksin?
Ben mi? Ee,
Söyle bakayım.
Mesela ortam nasıldı?
Adını, soyadını, nerede okuyorsun?
Adını soyadını söyle. Evet.
Söyle bakalım.
adım Yaren, soyadım Cancı. Albay Niyazi Esen İlköğretim Okulu'nda okuyorum.
Hı hı.
Üçüncü.
Kaybedince hiç ağlamıyorum. Çünkü e, biliyorum ki daha bir sürü yarışma yapacağız. Ve onlarda da birincilik alacağımı düşünüyorum.
Kesinlikle.
Evet.
Peki, tebrik ediyorum. Nice, nice güzel dereceler bekliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bu organizasyonu kimler düzenlediyse ortamda çok güzeldi. Her şey dört dörtlük ve layıkıyla yapılmıştı. Gelirken benim kafamda çok ciddi endişeler vardı. Ama bu salonun, bu kompleksin yapılmış olması, işte yukarıda yarıştan sonra buraya ödül törenine inmek, her şey çok sağlıklı, güzel yürüdü. Teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese.
Bunları bir İstanbullu'dan duymak güzel bir şey.
Teşekkürler. Gerçekten güzel, çok güzel.
Evet.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ee, adım Reyhan Betül Küçük. Noksel İlköğretim Okulu'nda okuyorum.
Yüzmeye ilk defa mı katılıyorsun?
Hayır.
Yarışmalara yani.
Hayır.
Kaçıncıya?
E, dördüncüye. Dördüncü yarışmam.
Ne zamandır katılıyorsun?
Haziran'dan beri.
Haziran'dan beri dördüncüye katılıyorsun.
Evet.
Peki, peki. Ne, ne oldu derecen bugün?
Duyamadım.
Derecen ne oldu bugün? Ne dereceler aldın?
Derecem birincilik ve üçüncülük aldım.
Hı hı.
Başka da
Peki, tebrik ederim. Siz annesisiniz değil mi?
Evet, annesiyim.
Tanıyalım sizi.
Güler Küçük.
Kızınız yarıştı. Siz heyecanlandınız değil mi?
Kızım, evet. Tabii. Hepimiz mutlu oluyoruz.
Ne iş yaparsınız?
Benim bir butiğim var.
Hendek'te.
Evet, Hendek'te.
Evet, bugünkü etkinlik üzerine neler söylemek istiyorsunuz?
Çok güzel, biz çok mutluyuz. Çocuklarımızın böyle bir atmosferde bulunmaları bile bizi çok mutlu ediyor zaten.
Hı hı.
İnşallah ileride daha iyi dereceler, daha iyi başarılar elde ederler.
Tek çocuğunuz mu var?
İki tane. Bir kızım daha var.
Öbürü de yüzüyor mu?
O daha dört yaşında.
Dört yaşında ama yüzdüreceğiz diyorsunuz.
İnşallah o da başlayacak.
Peki.
Evet.
Tebrikler, teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoş geldiniz Sakarya'ya.
Hoş bulduk.
Zannediyorum buralı değilsiniz.
Sayılırız aslında. Kırkpınar'da ailem yaşıyor.
Mesela?
on yedi yıldır. Sayılırız. Ama İstanbulluyuz.
Peki, birazcık da kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, ben İstanbul Ahmet Rasim İlköğretim Okulu'nun öğret-, beden eğitimi öğretmeniyim. Aynı zamanda İstanbul Anadolu Spor Kulübü'nün yüzme koordinatörü ve antrenörüyüm.
Hı hı. Buraya yarışma için geldiniz.
Ee, yarışma için geldik, evet.
Kaç tane çocuğunuz geldi efendim?
Ee, otuz sekiz tane çocukla geldik.
Dereceler neler oldu?
Birincilik, ikincilik, üçüncülük hepsi değişik değişik ama oldukça başarılı geri dönüyoruz.
Evet. Kimileri çokça çıktı değil mi?
Kimileri evet çokça çıktı.
Mesela örneklerinden biri.
Evet.
Evet.
Kaç tane madalya aldın? Dereceler ne?
Ee, dört tane aldım. Hepsine birincilik.
Maşallah. Bir de kendini tanıt bakayım.
Evet. Ee, Pırıl Turan, e, İstanbul'da okuyorum. Güzel Sanatlar Lisesi. Ayrıca sporla ilgileniyorum küçük yaşımdan beri.
Hı hı.
Yani emeğimin karşılığını aldım diyelim.
Tabii ki.
<laughs>
E, kaç senedir yüzücüsün?
Ee, bir sekiz seneye yakın bir yüzme hayatım var.
Hı hı.
Onun dışında bir, bir ara bıraktım. Sonra devam ettim.
Önemli derecelerin neler?
Türkiye Şampiyonası'na çok fazla katıldım.
Hı hı.
Maltepe'de e, birinciliklerim var üç sene. Onun dışında daha inşallah olacak. Bu buradan devam ediyorum.
Evet.
Hı hı.
Peki Sakarya Hendek'le ilgili düşünceleriniz neler?
Ee, ben zaten doğduğumdan beri evet buradayım.
Burada doğdu sayılır.
Çok seviyorum. Zaten yeşilliği harika.
Sen burada yaşıyorsun.
Hayır ama
Ya?
Yazları.
küçüklüğümden beri buradayım.
Yazları.
Nasıl buradasın? Yazları gelip din...
Yazları Kırkpınar'dayız, evet.
Evet. İkinci evim gibi bir
Evet, evet.
on yedi yıldır.
şeydir burası benim
Burada
Evet.
için.
doğdu diyebiliriz yani ona.
Hı hı. Evet, yarı Sakaryalı öyle mi?
Evet, ben hem antrenör hem anne sayılıyorum şu anda.
Ne güzel, ne güzel.
Daha önceden ben değildim antrenörü.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Daha da başarılı olmanı diliyoruz.
Sağ olun.
Tebrikler. Sağ olun efendim, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sayın Ali İnci, Hendek Belediye Başkanımız. Bugün iki güzel etkinliği bir arada bitirdik ve konuklarımızı uğurladık. Her ikisinde de konuklarımız birbirinden güzel memnuniyetlerle ayrılıyor. İzlenimlerimiz bu yöndeydi. Bugün kısa bir değerlendirmeyi her iki etkinliğin ardından yapar mısınız lütfen?
Yani şimdi işte bu Başbakanımızın ifade ettiği gibi bayramlar artık bölgede gençlerin kutladığı, halkın kutladığı bayramlar olmaz. Şimdi bizim yapmış olduğumuz bu bayram şenliği baktığınız zaman gençleri bir yüzme yönünde, bir dağcılık yönünde, baktığınız zaman büyük bir coşkuyla, ailelerine birlikte, işte spor bu, spor bayramı bu olsa gerek. Biz bu kutlamayı yaptık, güzel bir şekilde yaptık. Ve arkadaşlarımız bu işi başardılar.
Yani yüz haklarıyla başardılar ve çok güzel bir şekilde programları bitirdiler. Hem dağcılık kulübündeki Yusuf kardeşimiz hem de hocamız, şeyde yüzmedeki hocalarımız bu işi güzel başardılar. Bizler de işte sizlerle birlikte izledik. Halkın sevincini, sporcuların sevincini gördük birlikte. Buna mutluluk duyuyoruz. Bunu daha çok geniş kitlelere yaymayı hedefliyoruz ve yayacağız da inşallah. Ve bunun sonucunda baktığımız zaman bizler e, Türkiye şampiyonu demiyorum, Avrupa ve dünya şampiyonları çıkartan bir hendek oluşturmaya niyetimiz var. Gayretimiz bu doğrultuda. Tek yüzmede değil, tek güreşte değil, karatede değil. Bütün spor dallarında şampiyonlar yetiştirmeyi hedefliyoruz. Ve o doğrultuya doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle.
Biz daha önceki röportajımızda hocamız Arzu Hanım'dan iddialı söz, sözler ve sizin katkılarınızı çok anlamlı bir şekilde almıştık. Bugünkü müsabakanın ardından da neler söyleyeceksiniz diye soracağım.
Ben gerçekten e, o gün söylediğimin hala arkasındayım. Ne demiştim? Biz buradan milli sporcular, Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları çıkartacağız. Biz bunu çok kısa bir süre içerisinde yaptık. Başkanımın çok büyük maddi ve manevi desteği vardı. Bunun altını çizmek istiyorum. Sporcularımıza, antrenörlere, tüm ekibimize. Biz beş aylık bir performans antrenmanı sonucunda, sonucunda çocuklarımız Türkiye şampiyonasına gitmeye hak kazandılar. Şöyle bir dezavantajımız vardı. Takım olma zorunluluğu vardı. Bizim çocuklarımız sırf bu yüzden gidemediler. O da mesela e, örnek veriyorum. A okulundan gelen sporcunun okulu adına bir takım olması lazım. Okulların bu konuda eksiklikleri var. Biz bununla ilgili inanıyorum çok güzel bir çalışma yapacağız.
Bu eksiklikler giderildi mi ya da gideriliyor mu?
Kes, gideril, gideriliyor.
Giderildi değil mi?
Kesinlikle gideriliyor.
Yani şu an yarışmalara, müsabakalara katılabilecek konuma geldik.
Evet, evet, evet. Sporcuların... Hayır, biz hazırız zaten.
Evet.
Benim altını çizmek istediğim şey e, halkın yüzmeyle ilgili.
E, prosedür engelleri de aşıldı.
Evet, evet, evet.
Evet, evet efendim.
Kesinlikle öyle.
İlgi de çok büyüktü. Bayağı salon tıklım tıklım doluydu adeta.
Evet, evet.
E, ne mutlu Sakarya'mızın güzel bir ilçesinde böyle güzel faaliyetleri görmek diyorum.
Gerçekten böyle. Yani Hendek ilçesi demiyorum ben artık.
Evet.
Ya Hendek il olmayı hak etmiş bir bölge.
Evet.
Bu benim şahsi fikrim. Yani başkanımın buradaki emekleri kesinlikle göz ardı edilemez. Yani böyle bir...
Kesinlikle biz.
Ben e, daha önce de söylemiş miydim bilmiyorum ama Antalya'da çalıştım, Amerika'da çalıştım, Ankara'da çalıştım, Gebze'de çalıştım, Sakarya merkezde çalıştım.
Hı hı.
Ama bu kadar her şeyin bir arada olduğu bir tesis ve bu şartlar altında inanılmaz büyük bir şans bence. Hendek halkı çok şanslı.
Evet, bence de aynı.
Geçenkinde de söylemiştim. Hendek halkının Sayın Ali İnci, altını çizerek söylüyorum, bir minnet borcu vardır bence.
Evet.
Yani burası bir ilçeden çok çok daha üst e, ünvanlar hak ediyor. Bu benim şahsi fikrim.
Aynı fikirdeyim. Hendek çok daha güzelliklere sahip olacaktır. Başkanımız Ali İnci bu başkanlığını sürdürdüğü sürece size ve Sayın Belediye Başkanımız Ali İnci'ye bu güzel etkinliklerinden dolayı biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun başkanım.
Sağ olun, bize teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Belli ki gittin yerden kara haber var. Dağlar dağlar, kurban olan yol ver geçen, sevdiğimi son bir olsun yakından gören. Sevdiğimi son bir olsun yakından gören.